Sınırsız Şemdinli'de dağlık arazide zor hava şartlarına rağmen büyük mücadele örneği gösteren kahraman askerlerimizin hikayeleriyle devam ediyor. Şemdinli'de hava ve arazi şartları zor olduğu için bölgeye ancak askerlerimizin kullandığı araçlarla intikal edebildik. Sınırları içerisinde 27 adet 3000 metrenin üzerinde tepe bulunan bu ilçemizde kar kalınlığı biz vardığımızda 2 ila 5 metre arasında değişiyor. Bölgeye vardığımızda ilginç bir olaya şahit olduk. Tugay komutanı kaymakamla beraber Aktütün köyünde iki aile arasındaki kan davasının bitmesi adına verilen barış yemeğine gitmek için tam 3,5 saat yürüdü.
İstanbul'a kadar fedakar bir kahramanın hikayesi gelmişti. Biz de bu hikayeyi takip etmek adına binlerce kilometre kat edip Şemdinli bölgesine gittik ve kendisini bulduk. İstanbul'da mütevazi bir yaşam süren Dağıstan göçmeni 7 çocuklu ailenin bir ferdi. Harp okulu mezunu. Okulu bitirdiği günden beri komando birliklerinde çalışmış, eğitmenlik yapmış, başarılı bir subay. O delikanlı, biraz da deli, kendi tabiriyle deli, vatan sevgisi üzerine deli. İşte tam burada hem kahramanlık hem de yaşam hikayesini sizlerle paylaşacağız. Fedakarlıklarla dolu bir hayat. Sevdiği insandan da arkasında gözü yaşlı kimseyi bırakmamak adına ayrılmış, ailesinden çok üzülmesinler, endişe duymasınlar diye nerede görev yaptığını hep saklamış. Saklamış evet. Ailesi onu Antalya'da, İzmir'de görev yapan bir subay olarak biliyor. Saklamış. Hatta annesi ameliyat olurken çatışma ortamında olduğu için ailesinin yanına gidememiş ve o yüzden de annesi kendisine küsmüş. Kardeşleri ise Antalya'ya, yani onların bildiği görev yerine çağırmadığı için kırılmış. Hep kendisi